Çünkü bayramdır. Bayramlar cennet provalarıdır. Yeryüzünde, dünyada daha ölmeden, can borcumuzu Rabbimize ödemeden de olsa bir cennet provası istiyor Rabbimiz bizden. Bunu yılda iki kez istiyor bizden. Şimdi madem ki bu bedeni taşıyoruz ve bu beden içerisinde de bir can taşıyoruz. Elbette bizim de e, hem kendimize hem dışarıda olan aile, başta ailemiz olmak üzere diğer insanlara birer borç, borç, borç bilincidir. Din denilen şey deyin, borç demektir ya. Oradan türer. Dindar zihin, borçlu olduğunun farkında olan zihindir. Bu bilinçle yaşayan zihindir. Şimdi bayramsa bayramınız mübarek olsun. Hakikaten buruk bir bayram yaşıyoruz ama bayram her şeyden önce sevinçli olmayı, neşeli olmayı gerektirir. Buruk da olsak biz bunu e, bayram bilinci içerisinde e, yaşamak durumundayız ve herhalde bayram dediğimiz şeyde her şeyden önce birlik olmanın, beraber olmanın, ümmet olmanın e, bir provası aynı zamanda. Değil mi? Bugün bütün Müslüman alemi aynı duygu ve düşünceler etrafında birleşmiş bir vaziyette. Bayram bunu sağlar her şey. Şimdi bayram elbette yani neşeli olmayı ille de gerektiren bir şey değildir. Bu manada söylediğin yerden alarak söylüyorum. Bayramını kurban edenlere selam olsun buradan. Şimdi yine orada gönülleri hoşnut etmeye, yaraları sarmaya çalışan, bu manada belki ailesiyle birlikte, belki ailesinden uzak kalarak oralarda bayramı yaşatmak için kendi bayramından e, fedakarlık yapanlara selam olsun demek istiyorum. O manada o da bir sevinçtir kardeşim. O da bir sevinçtir. Böylece ne yaparsın? Bayramını yaşamayı onlara e, mümkün kılacak bir bayram yaşarsın. Bu da çok değerli bir şeydir. Ee, özellikle tarihsel açıdan bayramlar geçmiş dönemlerde nasıl kutlanmış? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öncesinde, İslam öncesi demiyorum çünkü öncesinde de İslam, İslam vardı.
Evet.
O yüzden o öyle söylüyorum. Roma kültürüne vesaire bakıyorum. Bayramlar genelde bir gaz alma operasyonları olarak çıkarılmış. Aslında halkı bir yerde tutabilmek ayrı, bir yerde de mesela adamlarda şöyle bir şey, Deliler Bayramı diye bir şey uydurmuşlar, tamam mı? Ne yapmışlar? Roma Sezarları tahttan o gün inmişler, bir deliyi yerleştirmişler oraya. Yani o baskıcı rejimin veyahut da o sultanın bir nevi böyle kendisini bırakabileceğine dair bir mesaj veriyor. Bir mesaj taşıyor bayramlar. Ben bize baktığımda, yani kamerayı bize çevirdiğimizde mesela şunu görüyorum.
Bayram dediğimiz şey tamamıyla hem birlikte olma ama aynı zamanda şahsiyeti koruyarak birlikte olma. Yani politik bir birey olarak insanı kendi varlığıyla ve kendi varlığının kutsallığıyla kabul ederek bir araya getirme. O yüzden biz mesela çıkıyoruz, helalleşiyoruz, birbirimizle olan küslüklerimizi gidermeye çalışıyoruz ve yeniden şahsiyetli bir toplum oluyoruz, birlik oluyoruz. Bayram bunu veriyor bizde. Bizde çocukların çıkarak e, mahallede veya köyde e, şeker toplamaları ve şeker toplarken de işte az çok mahalleliyi tanımaları. Hatta çocuk zihninde çok harika bir kodifikasyon meselesidir o. Dedin ya, şu beyefendi, şu komşumuz cömert. Şu komşumuzda çok daha iyi çikolatalar var. Şimdi ben çocukluğumu hatırlıyorum. O zaman da kurban e, şey bayramlarda çıkıp da gezdiğim zaman köylüyle ilgili bir intiba uyandırma meselesi. Aslında bu aynı zamanda da harika bir sosyalleşme şey alanı. E, sosyalleşme dediğimiz şey de toplumda her şeyden önce birlik ve beraberlik oluşturmanın amacını güder.
Gerçekten zor halde olan insan, e, müşkil içinde olan insan bu bayramlaşmayı daha fazla bekler.
Mustafa'cığım,
Bekleyenleri bekletmeyelim abi.
doğru söylüyorsun. Gurbetle kurbet arasında tek bir harf farkı vardır. Bu insanlar gurbette kurbete ihtiyaçları var.
Evet.
Yani garipler karipliğe, yakınlığa ihtiyaçları var.
Evet.
Bunun bilincinde olmalıyız. Haklısın.
Evet, bu yakınlığı kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Turgay abi.